Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mutfağımızda hazır yufkadan gerçekten su böreği tadında patatesli fırında güzel bir börek yapacağız. Evet, sizleri daha fazla bekletmeden ilk önce böreğimizin iç harcını hazırlayalım. Daha sonra da diğer sosunu hazırlayacağız. Yani sütlü olan sosunu hazırlayacağız arkadaşlar. Ben 3 tane büyük boy patatesimi dünden haşlamıştım. Şimdi rendeledim. Hemen içine bir tane de küçük boy kuru soğan doğradım. Bir tutam maydanoz. Sizler de dilediğiniz gibi iç harcını hazırlayabilirsiniz. İster benim gibi böyle patatesli, ister tam mevsimiyken ıspanaklı, peynirli, kaşarlı, kıymalı, dilediğiniz gibi iç harcıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hemen diğer malzemelerimizi ekleyelim. Şöyle küçük bir çeyrek, daha doğrusu çeyrek çay bardağı şöyle sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz. Karıştıktan sonra tekrardan şöyle bir patatesin tadına bakacağım. Çünkü patates tuzu alıyor arkadaşlar. Tuzsuz da olmasın iç harcımız. Evet, hemen şöyle yarım tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Bir tatlı kaşığı dolu dolu karışık baharat. Hatta biraz daha ekleyeceğim. Gerçekten 1,5 tatlı kaşığı oldu. Karışık baharat çok yakışıyor arkadaşlar. Şöyle yarım tatlı kaşığı kimyon. Dilediğiniz, yine sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Evet, yine yarım tatlı kaşığı ise karabiberimizi ekledikten sonra güzelce bir harcımızı karıştıralım. Evet, şöyle güzelce karıştırdım, tadına tuzuna baktım. Çok lezzetli oldu arkadaşlar. Bir gün öncesinden böyle patateslerinizi haşladığınızda bakın böyle hamurumsu olmaz. Tel tel dökülür. Şöyle görüyorsunuz. Evet, şimdi iç harcımızı şöyle kenara alalım. Hemen böreğimizin sosunu hazırlayalım. Şöyle elimin önüne derin bir kase aldım. İçerisine 3 tane yumurta. Şöyle yumurtamızı bir çırpalım. Diğer malzemelerimizi eklemeden önce şöyle bir yumurtalarımızı çırpıyoruz. Evet, yeteri kadar çırptım. Hemen bir yemek kaşığı un ekliyoruz. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı un. Yarım tatlı kaşığı tuz.
Hemen sırasıyla diğer malzemelerimizi de ekleyeceğiz. Şöyle bir su bardağı ev yoğurdumuz, biraz sulu tarafından kullanırsanız güzel olur arkadaşlar. 2 su bardağı süt. Bardak ölçüm 200 milim. Bütün malzemeleri aynı ölçüyle aynı bardakla kullandım. Ve 1 su bardağı yağımızı da ekliyoruz. Evet, şimdi güzelce tekrardan şöyle bir karıştıralım. Artık böreğimizi yapmaya başlayacağız. Ben 5 tane elimin önüne hazır yufka aldım. Aslında 6 tane de olabilir. Bir tanesini sabahleyin oğluma tavada kızarttığım için 5 tane kaldı. Yufkalarınız ince ise arkadaşlar 6 tane de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, elimin önüne fırın tepsimi getirdim. İçerisine 1 yemek kaşığı sıvı yağ, oda sıcaklığına gelen şöyle bir tatlı kaşığı dolusu da tereyağını şöyle tepsimizin alt tabanına sürelim. Yani bu börekte yağlı kağıt kullanmayacağım. Gerçekten sizlere de tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Evet, her tarafına gelecek şekilde yağımızı sürdük. Hemen bir tane yufkamızı tepsimizin altına seriyoruz. Evet, ikinci yufkamı da şöyle ortadan kesip karışımımıza hemen batırıyoruz arkadaşlar. Şöyle hafif şöyle sosunu alıyoruz ve tepsimizin içine şöyle yayıyoruz. Evet, bayağı bir dolapta yufkam beklediği için ister istemez yırtıldı arkadaşlar. Hemen getirdiğinizde tabi taze taze yapmanızda fayda var. Ama ben tabi bunu yine de ne yapacağım? Böyle içine döşeyeceğim. Bayağıdır buzdolabında bekliyordu. Hiç sıkıntı değil. Şöyle içine yerleştiriyoruz.
Evet, diğerini ortadan ikiye böldüm ve fazla oynamadan şöyle yumuşak bir şekilde çıkarıp yayalım. Aldığımda hakikaten çok tazeydi. Günlük yufka açılan yerde aldım ama 2-3 gündür de böyle buzdolabında beklediği için ister istemez bayatlıyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir tanesini yaydık. Hemen sıra geldi. Şöyle zaten iki tane kullandık. Üçüncü yufkamızı da yine aynı şekilde bu sefer şöyle dörde böleceğim. Çünkü elimin altında fazla dağılmasın. Evet, dördüncü yufkamıza sıra geldi. Hani böyle parça parça oldu. Sizleri hani börekten soğutmasın arkadaşlar. Gerçekten birazdan gördüğünüzde ne kadar lezzetli olacağını göreceksiniz. Evet. Hemen iç harcımızı şöyle hepsinin her tarafına gelecek şekilde yayalım. Evet, şöyle bol bol içerisine patatesimizden yaydık. Hemen geri kalan yine yufkamızı şöyle sosumuza batırıp tepsimize yerleştiriyoruz. Zaten elimde bir parça, bir de bütün yufkamız kaldı arkadaşlar.
Evet, şöyle bütün hemen yufkalarımı yaydım. Şöyle sosumuzdan biraz daha dökelim. Güzelce içi lezzetli ve yumuşak olsun. Evet, sizler benim tarifime birebir uyun arkadaşlar ama tabii ki yufkanızı hemen alır almaz yapın. Dediğim gibi ben yani elim değmedi, yetiştiremedim. Yufkam şöyle bir 2-3 gün kadar buzdolabında kaldı. O yüzden ister istemez parçalandı. Amaç aslında burada yani ikiye bölmekti. En fazla üçe bölmekti. Bayağı bir yufkam dağıldı. Gerçi sıkıntı değil. Bazen böyle içinde parça parça yapıp da börek de yapıyoruz. Ama sizler yine de hemen taze taze yapın elinizde yufkanızı alır almaz. Ben 5 tane yufkadan yaptım. Yine sizlere biraz önce de zaten söyledim. 6 tane de yaparsanız çok güzel olur yufkalarınız ince olduğu sürece. Evet, şöyle hazırladık. Hemen geri kalan sosumuzu da üzerine döküyoruz. Zaten elimde eldiven var. Şöyle bir her tarafına sosumuzu sürelim. Şimdi 200 derece fırında şöyle güzelce üstü altı nar gibi olana kadar pişiriyoruz. Evet, 6 tane yufka olsaydı önünde hiç 1 gram bile sos artmazdı. Bir de yufkalarım parçalandığı için ister istemez şöyle çok az bir hemen sosumuz arttı. Onu da sizlere göstereyim. Evet, artık fırına gitmeye hazır böreğimiz gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin sevgili hanımlar. Evet, kasedeki hemen 2-3 yemek kaşığı kadar sosumuz arttıydı. Onu da yine böreğimin üzerine döktüm. Bol soslu olsun. Şöyle fırınımız ısınıyor. Ben de hemen böreğimin üzerine şöyle susam serpeceğim arkadaşlar. Evet, artık böreğimiz fırına girmeye hazır.
Evet arkadaşlar, ne kadar yufkalarım yırtılsa da şöyle böreğim gerçekten çok güzel oldu. Hemen sizlere bir de fırında pişerken de göstereyim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi balon gibi kabardı. Tabii tam olarak pişmedi ama şöyle görüyorsunuz, hakikaten çok güzel oldu. Evet, tekrardan fırınımızın kapağını kapatıyoruz. Evet sevgili hanımlar, böreğim fırından çıktı. Şöyle sizlere nasıl pişirdiğimi de söyleyeceğim. Fazla üstü yanmasın diye hemen kızardıktan sonra şöyle üzerine peçete koydum. Benim fırınım dıştan şöyle büyük kaba gözüküyor ama içi çok dar. O yüzden ben de böyle hemen üstü yanmasın diye kağıt seriyorum arkadaşlar. Evet, gerçekten çok güzel bir şekilde böreğimiz pişti. 5-6 dakika şöyle bir dinlensin böreğimizin, bir de şöyle altını sizlere gösterdikten sonra veda edeceğim. Gerçekten çok güzel oldu. Evet, böreğimi şöyle bir 4-5 dakika dinlendirdim arkadaşlar. Daha sonra ters çevirmeden önce şöyle güzelce bir bıçağımızla kenarlarından şöyle bir gevşeltelim. Ondan sonra ters çevirelim. Hani belki tepsiye falan yapışabilir. İşimizi garantiye alalım. Evet, dediğim gibi böreğimizin alt kısmı da bu şekil oldu. Hemen bir de şöyle dilimlere ayırıp sizlere artık veda edeceğim. Evet arkadaşlar, hemen sizler için iki dilim şöyle tepsimden çıkardım. Gerçekten çok güzel oldu. İnşallah sizler de bu tarifimi denediğinizde severek, beğenerek yersiniz. Evet, bugün de bir tarifimin sonuna geldim. Buraya kadar beni izlediğiniz için, bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Paylaştığım videolarımı beğeniyorsanız sizlerden ricam sevgili arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olmadan geçmeyin. Abonelik tamamen ücretsizdir. Bir de bildirim zilini açarsanız paylaştığım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Ufak bir ricam da olacak. Sizler de videolarımı sevdiklerinizle, yakınlarınızla paylaşırsanız bana destek olursunuz. Ve sizler sayesinde kanalım günden güne büyür. Şimdiden emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.